Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar, takvimlerimiz on dokuz Temmuz Pazar gününü gösterirken Ay balzamik fazda Yengeç burcunda hareketine devam etmekte. Biraz duygularımızı irdeleyeceğimiz bir güne uyanıyoruz. Hislerimizdeki bu dalgalanmaya anlam veremeyip kendi kendimizi anlamlandıramadığımız bu enerjiler altında boğmak, sıkmak yerine sık sık kendimize ne kadar değerli olduğumuzu hatırlatmamız gerekiyor. Biz ne kadar değerliysek karşımızdakiler de o kadar değerli. Öğlen saatlerinde Ayın Uranüs'e yapacağı sekstil açı bizleri kurban psikolojisinden bir nebze olsun çıkartıp değişim ve dönüşüm içinde gerekli enerjiyi sağlamakta. Ancak kendi değerimizin farkına varırken Ayın Mars'a yapacağı kare açıya binaen agresif enerjiler yerine karşımızdakine ne kadar değerli olduğunu kendimize hatırlatarak kontrollü dönüşüm yaşamamız gereken bir gündeyiz. Karşımızdaki de bilmeli bizim ne kadar değerli olduğumuzu, biz de karşıdakinin ne kadar değerli olduğunu bilmeliyiz. Yunus Emre, "Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü" sözüyle ayın bize hissettirdiklerini tek bir cümlede özetlemiştir. Hoşgörülü ve sevgiyle kalmanızı dilerim. Hoşça kalın.